Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, yine bir siyer dersinde daha sizlerle beraberiz. Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar, onun Habibi Kibriyası Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatu selamlar olsun. Geçen dersimizde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicretinin ilk yılında meydana gelen bazı hadiseler ve olaylar üzerinde durmuştuk. İnşallah bu dersimizde de artık Medine'deki konulara yavaş yavaş girmeye ve onları işlemeye, anlamaya, anlatmaya gayret edeceğiz. Rabbim bizlere kolay bir şekilde, güzel bir şekilde anlatabilmeyi nasip eylesin. Siz ve bizlere de yine o anlattıklarımızdan ibret alıp hayatımıza onları tatbik edebilmeyi, uygulayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Bugünkü dersimizde de İslam'ın savaşa bakış açısı noktasında bazı mülahazalarda bulunmak istiyorum muhterem kardeşlerim. Ve Medine döneminde savaşa izin verilmesiyle birlikte meydana gelen seriyeler ve gazveler, seriye kavramı ve gazve kavramı üzerinde biraz durmak istiyoruz inşallah. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra savaş izni veriliyor. Peki İslam ile savaşın bir arada olması mümkün müdür? İslam, kurtuluşa ermek, boyun eğmek, teslim olmak, teslim etmek ve barış yapmak anlamlarına gelen sil kelimesinden, silm kelimesinden türemiş bir kavram. Yani bir anlamda barış demek olan İslam, savaşla bir arada anılması mümkün. İlk bakışta tezat gibi görülebilir. İslam'ın savaşla anılması tezat gibi görülebilir. Ancak İslam tarihini iyi bir şekilde tetkik ettiğimizde aslında yapılan savaşların Allah'ın ismini yüceltmek, ilahi kelimetullah, barış ve adaleti tesis etmek için cihat anlayışı içerisinde yapıldığını göreceğiz. Cihattan maksat da Müslümanların emniyet, huzur içerisinde olmaları, din ve dünya işlerini yürütmeye imkan bulmalarıdır muhterem kardeşlerim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hem Mekke hem de Medine döneminde insanları öğütle, delille, ikna yoluyla ve Kur'an okuyarak İslam'a davet etmiştir. Onun etrafında toplanan o kalabalık, o grup zor kullanılarak bir araya getirilen insanlardan oluşmuyordu. Bunun aksine tatlı dille, güler yüzle, ikna yoluyla Allah'a çağrılmaları sonucu bu insanlar kendi hür iradeleriyle İslam'ı seçen kimselerdir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amacı insanların sadece davranışlarını değiştirmek değil, aslında onların özüne hitap ederek onları ıslah etmekti. Barış, sevgi ve rahmet peygamberi olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem esasında savaştan ve savaşmaktan hiç hoşlanmazdı. İslam'ın Mekke döneminde kendisine ve Müslümanlara yapılan onca işkenceye, onca düşmanlığa, onca şiddete karşı onlara aynı yolla mukabelede bulunmamış, onlardan intikam alma yoluna gitmemiştir. Mekke döneminde nazil olan ayeti kerime, Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimelerine baktığımızda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ve Müslümanların sabır noktasında, sabretmeleri noktasında tavsiye aldıklarını görüyoruz. Zira Kur'an-ı Kerim'de Ahkaf suresi otuz beşinci ayeti kerime bu hususa şöyle işaret etmektedir. Estaizu billah. Fasbir kema sabara ulul azmi miner rusuli ve la testa'cil lehum. Keennehum yevme yaravne ma yu'adune lem yelbethû illa sa'aten min nehar. Belâg fehel yuhleku illel kavmul fâsikûn. O halde Resulüm, peygamberlerden azim sahibi olanların sabrettiği gibi sen de sabret. Onlar hakkında acele etme. Onlar vaat edildikleri azabı gördükleri gün sanki dünyada sadece gündüzün bir saati kadar kaldıklarını sanırlar. Bu bir tebliğdir. Yoldan çıkmış topluluklardan başkası hiç helak edilir mi? Ahkaf suresi otuz beşinci ayeti kerime, ayette geçen ulul azm yani azim sahibi peygamberler Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa peygamberlerdir aleyhisselam. Gerçekten azim sahibi peygamberler şeriatlarının tebliğ ve tesisinde büyük gayret sarf etmişler ve ortaya çıkan bütün o sıkıntılara, bütün o zulümlere ve güçlüklere karşı da sabırla göğüs germişlerdir. Ayette de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bu büyük peygamberlerin vasıfları hatırlatılırken müşriklerin yaptıkları işkenceler ve saldırılar karşısında sabırlı olması istenmiş, inkarcıların azap karşısında durum ve tutumları ayrıca tasvir edilmiştir. Yine bir başka ayeti kerime sabrı tavsiye eden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ve inananlara Müzzemmil suresi onuncu ayeti kerimedir. Estaizu billah. Vasbir ala ma yekulune vehcurhum hecran cemila. Ve inkarcıların diyeceklerine, sana yaptıkları iftira ve yalanlarına karşı sabırlı ol. Ve onları güzel bir şekilde terk edip ayrıl. Yine Müslümanların maruz kaldıkları işkencelerden şikayet ettiklerinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelerek şikayette bulunduklarında Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara sabredin, ben savaşla emrolunmadım buyurarak onlara bu işkenceler ve sıkıntılar karşısında sabretmeyi ve metin olmayı öğütlemiştir muhterem kardeşlerim. Mekke döneminde müşriklerin yaptığı işkence ve zulümlere karşı sabrı tavsiye eden ayetler ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerinin yanında, sabrı tavsiye eden sözlerinin yanında Kur'an-ı Kerim'de barışı tavsiye eden ayet-i kerimeler de vardır. Kur'an-ı Kerim'de başka topluluklarla ilişkilerde barış esastır. Bakara suresi iki yüz sekizinci ayet-i kerimede de barışla ilgili olarak bakın ne buyuruluyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu duhulu fis-silmi kâffe ve lâ tettebi'û huduvâti'ş-şeytân innehu lekum aduvvun mubîn. Ey iman edenler! Hep birden barışa girin. Sakın şeytanın peşinden gitmeyin. Çünkü o apaçık düşmanınızdır, apaçık bir düşmandır. Yine Enfal suresi altmış birinci ayette de barışla ilgili olarak bakın şöyle buyuruluyor ayet-i kerimede. Estaizu billah. Ve in cenahu lis-selmi fecnah leha ve tevekkel alallah. İnnehu huves-semi'ul alim.
Eğer onlar barışa yanaşırlarsa sen de ona yanaş ve Allah'a tevekkül eyle. Çünkü o hakkıyla işiten ve bilendir. Bu ayeti kerimelerden de anlaşılacağı üzere sevgili kardeşlerim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve İslam için öncelikle barış esastır. Savaştan ziyade barış esastır. Hicretten sonra, Mekke'den Medine'ye hicretten sonra ise müşriklerin Müslümanları tehdit etmeleri üzerine onlara karşı mukavemet etme, karşılıkta bulunma, savaşma izni verilmiştir. Bu savaş iznini veren ayet-i kerimeler de önemlidir. Hac suresinde otuz dokuz ve kırkıncı ayet-i kerimeler müminlere Medine döneminde artık müşriklerin yapmış oldukları zulümlere karşı sabrı tavsiye etmemiş, onların anlayacağı dilden cevap verilmesini ve savaşma iznini müminlere vermiştir. Bu ayet-i kerimeler de şu şekildedir. Estaizu billah. Uzine lillezine yuqatelune biennehum zulimu ve innallaha ala nasrihim lekadir. Ellezine uhricuu min diyarihim bighayri hakkin illa en yekulu rabbunallah ve levla def'ullahin nase ba'dahum bi ba'din lehuddimet sawami'u ve bi'un ve salavatun ve mesacid ve mesacidu yuzkeru fiha ismullahi kesira ve leyansurannallahu men yansuruh innallaha lekaviyyun aziz. Ayet-i kerimenin anlamı şu şekildedir. Kendileriyle savaşılanlara, yani müminlere zulme uğramış olmaları sebebiyle savaş konusunda izin verildi. Şüphe yok ki Allah onlara yardıma mutlak surette kadirdir. Onlar sırf Rabbimiz Allah'tır dediklerinden dolayı haksız yere yurtlarından çıkarılmış kimselerdir. Eğer Allah'ın onların bir kısmıyla, insanların bir kısmıyla diğer kısmını engellemesi olmasaydı, manastırlar, kiliseler, havralar ve mescitler ki oralarda Allah'ın adı çokça anılır, tüm bunlar yıkılır giderdi. Allah kendi dinine yardım edenlere muhakkak yardım edecektir. Kuşkusuz Allah güçlüdür, mutlak galiptir. Medine döneminde bu ayeti kerimeyle, yani Hac suresi bu iki ayet-i kerime otuz dokuz ve kırkıncı ayet-i kerimelerle artık Müslümanlara savaşma izni verilmiş, sabırdan ziyade yapılan zulümlere karşı müşriklere karşılıkta mukabelede bulunulması, savaşla mukabelede bulunmasına müsaade edilmiştir.
Medine döneminde Müslümanlara savaş izni verilmesinin bazı gerekçelerini şu şekilde izah etmek mümkündür. Bunlardan bir tanesi meşru savunma hakkı. Yani savaşa izin verilmesinin en başta gelen sebeplerinden bir tanesidir. Zarurat-ı diniye dediğimiz din, akıl, can, mal ve neslin korunması noktasında muhterem kardeşlerim, bunlara gelecek olan herhangi bir zarar veya halelin konusunda, halel noktasında bunları korumak için savaşmaya müsaade edilmiştir. Bu meşru savunma hakkıdır ki din bu zarurat-ı diniye dediğimiz bu beş temel ana esası korumak bütün Müslümanların üzerine vaciptir. Dolayısıyla canlarımız, mallarımız, namuslarımız yani nesillerimiz, dinimiz, aklımız tehlikede ise bunu korumak için gerekiyorsa savaş yapmak caizdir. Müslümanlar Mekke'de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiyesi üzerine sabredip müşriklere hoşgörülü davrandıkça onlar azgınlıklarını, zulümlerini, işkencelerini daha da artırmışlar. Bu saldırganlık hicretten sonra da devam etmiş. Hicretten sonra da Ebu Sufyan ve Übey bin Halef gibi bazı kimseler Medine'deki Ensar dediğimiz Evs ve Hazreç kabilelerinden Müslüman olanlara birer mektup yazıyorlar. Bu mektupta Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile kabilesinin yani muhacirlerin aralarından çekilmeleri isteniyor. Onları korumaya, korumaktan vazgeçmeleri isteniyor Ensar'ın. Aksi takdirde kendileriyle de savaşacaklarını ifade ediyorlar Mekkeli müşrikler. Ensar bunu reddedince de bu sefer de münafıkların veyahut da orada bulunan müşrik Araplara, Yahudilere mektuplar yazarak onların Müslümanları kendilerine teslim etmesini istiyorlar. Yoksa kendileriyle de savaşacaklarını belirterek onları da tehdit ediyorlar. Hatta Ebu Sufyan küçük birliklerle Medine'ye saldırılar düzenlemeye başlamıştır ki ileride bunu söyleyeceğiz ileriki derslerimizde. Hicretten sekiz ay kadar sonra iki yüz kişilik bir birlikte Rabi dediğimiz bölgeye, vadiye kadar yürüyor ve orada Müslümanlara saldırmaya yelteniyor. Mekkeli müşriklere hoşgörüyle davranmak onları durdurmayacağı anlaşıldığı için bu sebeple müminlerin savaşmasına izin veren işte o ayet-i kerimeler nazil olmuş ve meşru müdafaa hakkı, savunma hakkı olarak Müslümanların kendilerine savunmasına, savaşla savunmasına müsaade edilmiştir. Bir diğer husus, savaşın yapılabilmesine imkan tanıyan, savaşın yapılmasını gerekli kılan bir başka husus İslam davetini güvence altına almak. Yani Allah Teala'nın tüm insanlık için gönderdiği İslam dininin yayılması gerekiyor. Hür iradesiyle Müslüman olan kimselere, kendilerine kılıç çekenlere karşı savunma hakkı vermemek, İslam'ın yayılmasına engel teşkil edebilir. Dolayısıyla hür iradesiyle Müslüman olan kimselere, herhangi bir zorlama olmadan Müslüman olan kimseleri de korumak, o daveti güvence altına almak gerekir. Müslümanlar davete silahla engel olan müşriklere boyun eğmek zorunda bırakılırlarsa bunu gören insanlar ne der? Saldırılara karşı kendilerini savunma hakkı tanımayan bir dini biz ne yapalım? Böyle bir dine girmeye cesaret edemezler. Dolayısıyla İslam dinine girmekten imtina ederler. Bu sebeple de savaşa izin verildiği, yani İslam davetinin güvence altına alınması noktasında savaşa izin verildiğini söyleyebiliriz. Bir başka husus, savaşa izin verilmesi noktasında insan hak ve hürriyetlerini, din hürriyetini güvence altına almak. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl ki insanları zor kullanmadan dinde zorlama yoktur, İslam'a dahil ediyorsa, hür iradesiyle, kendi hür iradesiyle Müslüman olan kimseler dinlerinden döndürmek için hiç kimsenin de zor kullanmaması gerekiyordu. Zor kullanmaya hakkı yoktu. Bu noktada zor kullanmak insan haklarını çiğnemek, din hürriyetini insanların elinden almaktı. Bu sebeple de savaşa müsaade edilmiştir. Yine antlaşmaları bozanları ve hainlik yapanları cezalandırmak da bir savaş sebebi olabilmektedir. Nitekim Yahudilerle yapılan savaşlar ahdi bozanları cezalandırma siyaseti noktasında değerlendirilebilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'deki Yahudilerle geldiğinde bir antlaşma yapmış. Medine Sözleşmesi dediğimiz, Medine Vesikası da diyebileceğimiz veya anayasası da diyebileceğimiz yazılı bir metinle Yahudilerle bir antlaşma yapılmış. Ancak yapılan bu antlaşmalar kısa bir süre sonra ihlal edilmiş Yahudiler tarafından. Kimisi müşriklerle işbirliği içinde olmuş. Bu yetmiyormuş gibi kimisi de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme suikast tertiplemeye kalkmışlardır. Kaynuka ve Nadiroğulları dediğimiz Yahudiler Medine'den çekip gitmeyi kabul etmişlerdir antlaşmayı bozduktan sonra. Bunlar sorgusuz sualsiz idam da edilebilirlerdi. Zira yapmış oldukları antlaşmaların ahde vefa göstermemişler, bozmuşlardır. Fakat Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapmamış, onları sürgünle cezalandırmış. Ancak Kurayza oğulları ise Hendek Savaşı'nda Müslümanların aleyhinde savaş suçu işlemişler ve seçtik, kendi seçtikleri hakemin vereceği sonuca göre Durumlarına razı olmuşlar. O hakem de onların hakemin verdiği karara göre de Kurayza oğullarını erkekleri idam edilmiştir. Bu şekilde onlar da cezalandırılmışlardır. Yine bir başka husus, İslam'da savaşa müsaade edilmesini imkan tanıyan bir başka madde, İslam topraklarını yabancıların saldırılarından korumak. İslam dini artık e, bu davet evrensel bir hal kazanmaya başlamış. Arap Yarımadası'nın uç sınırlarına kadar dayanınca dünyada o dönemde bulunan süper güçler İslam bölgelerine yaptıkları saldırılara karşı süper güçler İslam bölgelerine bir takım saldırılarda bulunmuşlar. E, çünkü İslam artık yayılmaya başlıyor. Arap Yarımadası'nın dışına taşmaya başlıyor. Dolayısıyla o dönemdeki süper güçleri tehdit algılaması noktasında onlar da İslam topraklarına saldırmaya başlıyorlar. Eğer Müslümanlar bunlara mukabelede bulunmazlarsa, kendilerine yapılan bu saldırıları püskürtmezlerse, pasif davranıp geriye çekilirlerse bu sefer de hem İslam hem de Müslümanlar zarar görecektir. Öncelikle Müslümanları önemsemeyen Bizans ve Sasani o dönemin iki süper gücü, İslam Arap Yarımadası'nın yavaş yavaş dışına doğru taşmaya başlayınca İslam topraklarına saldırmayı planlıyorlar. İşte Medine döneminde Tebük Seferi ve Mute Savaşları da onların bu saldırılarını önlemek amacıyla gerçekleştirilmiş. Dolayısıyla İslam'a ait olan toprakların, Müslümanlara ait olan toprakların yabancı saldırılardan korunması noktasında böylece savaşa izin verilmiştir. Muhterem kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine döneminde artık Mekke dönemindeki politikadan farklı bir siyasetten farklı bir yönde anlayışta bir siyaset takip etmesi sonucunda bazı seriye ve gazve ismini verdiğimiz e, birlikler düzenlenmiş. Bazı e, savaş birlikleri çeşitli yerlere gönderilerek artık Müslümanların savaşmaya meyil edebileceği karşı düşmana gösterilmeye çalışılmıştır. Gazve ve seriye iki yeni kavram olarak karşımızda duruyor. Gazve dediğimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizatihi katıldığı, çatışma olsun veya olmasın bütün savaşlar gazve ismiyle anılmaktadır. Seriye de yine çatışma olsun veya olmasın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin katılmadığı ama kendisinin görevlendirmiş olduğu bir sahabinin kumandanlığında yapılan hareketlerdir, operasyonlardır diyebiliriz. Dolayısıyla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin emir ve kumandasında hayatı boyunca yirmi yedi gazve gerçekleştirilmiştir. Bunların isimleri şöyledir. Ebva, Buvat, Bedrul Ula veya Sefevan, Zül'uşeyre. Bu dört gazve Bedir Savaşı'ndan önce, Büyük Bedir Savaşı'ndan önce yapılan gazvelerdir. Daha sonra Bedir Savaşı, Beni Kaynuka, Sevik, Karkaratül Küdr, Katafan, Beni Süleym ve Uhud. Hamraul Esed, Beni Nadir, Bedrul Mev'id, Zatur Rika, Dumetül Cendel, Müreysi veya Beni Mustalik, Hendek. Beni Kurayza, Beni Lihyan, Gabe, Hudeybiye, Hayber ve Mekke'nin fethi, Huneyn, Taif ve Tebük gazveleridir. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu kadar yirmi yedi gazveden sadece dokuzunda çarpışma meydana gelmiştir. Diğer on sekiz gazvede çarpışma meydana gelmemiş. Ancak bunlar da bir şekilde düzenlenmiştir. Muhtemelen bu gazvelerde bir şekilde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in kumandasında çeşitli nedenlerle düzenlenmiştir. İnşallah bunları da yeri ve zamanı geldiğinde hep birlikte görmeye gayret edeceğiz. Seriyelerin sayısı noktasında da, yani sahabilerin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in görevlendirdiği bir sahabinin komutasında gerçekleşen operasyonlar sayısı ise kaynaklarımızda otuz beş ile altmış altı arasında değişik rivayetler arasında yer almaktadır. Gazve ve seriyelerin düzenlenme amaçları genel çerçeveyle şöyle çizebiliriz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra yeni bir devletin kurulması ve İslam düşmanlarıyla savaşa izin verilmesi üzerine Medine'ye sığınan Müslümanları tehdit eden Kureyşli müşrikleri bu tehditten vazgeçirmek için onların ticaret yollarında tazyik ederek ekonomik baskı altına alınmasıdır. Amaç budur. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle Mekke ile Suriye arasındaki Medine'nin yakınlarından geçen o ticaret yolunu tazyik etmiş, gönderdiği birliklerle orada müşriklerin ticaret kervanlarına rahat vermemiş ve böylece onları baskı altına almaya, ekonomik ve e, ticari olarak baskı altına almaya gayret etmiştir. Bu suretle onların İslam'a ve Müslümanlara karşı düşmanlıklarına karşılık vermiş ve bu maksatla da çeşitli stratejik noktalara seriye ve gazveler düzenlenmiştir. İnşallah bunları da bir sonraki dersimizde ele almaya gayret edeceğiz. Dersimizi Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel bir duasıyla sona erdirelim.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allahümme cealni minellezine izâ ahsenu istebşeru ve izâ esâ'u istağferu. Allah'ım beni iyilik işledikleri zaman sevinen ve kötülük yaptıkları zaman bağışlanma dileyen kullarından eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Allah'a emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.